Mesela sen yıllardır hepsini tanıyorsun. Şimdi biz Hakan Şükür hem de milletvekili oldu. Şimdi terörist. Öyle anılıyor. Ve Galatasaray'ın maçları verilirken Hakan Şükür'ün golleri bile verilmiyor. Çok tuhaf bir memleket burası. Sen mesela yıllardır tanıdığın bu insanların o zamandan da Fethullahçı olduğunu herhalde tahmin ederdin. Şimdi mesela sana telefon açsa ya Sinancığım nasılsın dese lan sen teröristsin deyip kapatır mısın? Zor bir durum değil mi bu?
Ya tabii zor durum. Bizim şimdi sevdiğimiz kardeşimiz o zamanlar yani. Kardeşimiz o zamanlar hep beraberdik. Futbol dünyasının içindeydik. Ama tabii o zamanki olaylar çok farklıydı. Yani onların yani beraber olduğu insanlar bu şekilde anılmıyordu o zamanlar.
Hı hı.
Sonra 15 Temmuz'dan sonra olaylar değişti. Yani ama dediğim gibi herkesin bir görüşü var, herkesin bir inancı var. Yapacak bir şey yok ama üzücü bir şey tabii, üzücü ama bu Galatasaray camiasının kendi şeyindedir. Yani o gösterme.
Peki sana telefon açsa Sinan abi diye telefon açsa konuşur musun?
Yani açarsa bir şey sonra konuşurum. Niye konuşmayacağım yani? Konuşabilirsin. Ne diyeyim ben ona şimdi yani? Kapat telefonu falan. Hayır. Konuşabilirim. Niye konuşmayacağım? Öyle şey olabilir mi? Konuşurum. Niye konuşmayayım yani? Konuşabilirim.
Hayır şunun için sor.
Hayır. Hani ben konuşursam eğer aynı şekilde yani ne konuşacağımı da biliyorum. Bana ne söyleyeceğini bilir. Ama hiç beni aramadı. Hiç beni konuşmadım ben onunla. Bir arada aslında Beşiktaş'ı almayı çok düşünmüştük o zaman. Çok eski ama olmamıştı.